Van'ın Başkale ilçesine bağlı Dereiçi köyünde bulunan ve Pamukkale'yi andıran travertenler ilgi çekiyor. Bölgede yaşanan olaylar nedeniyle oluşan güvenlik endişesi sebebiyle çok az kişi tarafından bilinen, az sayıda kişi tarafından ziyaret edilen Van merkeze 150, Başkale'ye 35 kilometre uzaklıktaki Dereiçi köyünde bulunan travertenlere giden yol Van Valiliği tarafından asfaltlandı. İl Kültür ve Turizm Müdürü Muzaffer Aktuğ yaptığı açıklamada travertenlerin Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu uzmanlarınca tescil edildiğini bildirdi. Jeolojik çalışmalarla suyun başka bir bölgeye akışının engellenerek travertenlerin denizde bulunan Pamukkale'deki görünümü aratmayacak hale getirileceğini ifade eden Aktuğ, bölgenin sit alanı olabilmesi için de çalışmaların devam ettiğini söyledi. Muhtar Reşit Kaya ise köy halkının travertenlerdeki suyun şifalı olduğuna inandığını belirtti. Suyun özellikle cilt hastalıklarına iyi geldiğini kaydeden Kaya, travertenlerin bulunduğu bölgede güvenlik açısından sorun olmadığını, yerli ve yabancı turistleri beklediklerini belirtti.